Hazreti İbrahim misafirsiz oturmazmış sofraya. Hiç misafir gelmediği bir gün olmuş, çıkmış yola birini bulabilir miyim diye. Bakmış 70-80 yaşlarında bir adam. Baba gel yemek yiyelim demiş. Oturmuşlar sofraya. Tam yemek yerken ihtiyarın besmele çekmediğini fark edince İbrahim peygamber, baba besmele çekmedin, Allah'ın adıyla niye başlamadın deyince adam, evlat ben mecusiyim diyor. İbrahim peygamber çok üzülmüş. Kusura bakmayın, bu yemeği sizinle paylaşamam. Biz Hanif dinindeniz diyerek adamı nazikçe yolcu etmiş. Allah o zaman Cebrail aleyhisselamı gönderip Hazreti İbrahim'e diyor ki, ne yaptın sen? O benim kulum, onu ben yarattım. Bana inanmadığını bile bile 80 yıldır ona rızık verdim, ekmek verdim, aş verdim, sağlık, sıhhat verdim. Ama sen bir lokma ekmeği çok gördün diye buyurmuş. Allah öyle deyince koşmuş ihtiyarın peşinden, onu arayıp bulmuş. Baba, durum böyle böyle demiş. İhtiyar şaşırmış. Evlat, o nasıl bir dindir ki Allah benim gibi bir ihtiyar yüzünden peygamberini ikaz ediyor. Bu ne güzel bir dindir. Nasıl girilir sizin dininize diye söyleyerek oracıkta Müslüman olmuş.